Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, yeni bir videomuza. Evimize, ocağımıza tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız Rabbime şükürler olsun ki iyiyiz, evimizdeyiz. 2 günlük Aksaray gezisinden sonra evimize geldik, yerleştik. Bugün sürekli temizlik yaptım diyebilirim. İnanın bayağı yoruldum. Hani evde kimse batırmadı evimizi ama evden çıkınca insan sanki her yer batmış gibi hissediyor. Normalde öyle bir şey yok aslında. Tertemiz duruyor ama batık gibiydi. Ben de her yerimizi temizledim, sildim, süpürdüm. Soba kovalarımızı da eşim doldurdu. Ben de yemek yaptım. Öğlenden sonra yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Ondan sonra tekrardan bir oya daha başladım bugün. Oyayla devam ediyorum. İşim bittikçe de birazcık dinlenmek için oturuyorum hemen oyamın başına. Oyamdan biraz örüyorum. Ondan sonra işim olduğu zaman tekrardan kalkıyorum. İşimin başına varıyorum. Bakalım bugün neler yapacak. Şu anda saat görüyorsunuz zaten. 6'ya mı geliyor, 5'e mi? Evet, 6'ya geliyor canlar. Şöyle size yazmamı bir göstereyim. Şöyle yazmamı akşam da çekeceğim ama yine de şöyle bir yazma modeli. Geçen bu aynı modelden Leyla Sultan'a da ördüm. Cansu'nun kaynanasına aynı modelden. Tekrardan başladım. Bu da başka yemeni. Bunu da kime yapıyorum? Önceden Çiçek bacıma yapacaktım. Ama o siyah renk beğenmediği için çiçeğimize başka renklerden seçtiler. Çiçek başka renkten seçince bu siyah yemeni boşa çıktı. Ben de bunu kime örüyorum? Kamer bacımın kızına örüyorum. Geçen gün o istedi. Elimdeki mor yazmayı bir de bu ikisini o istedi. Bakalım Allah nasip kısmet ederse yazın gelecek diyorlar. İnşallah gelirlerse bu yazmayı da onun kızına hediye edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Bu arada Kamer bacım Hollanda'da kalıyor. Yozgatlı. Buradan selam olsun ona. Öpüyor onu da. Şöyle her yerimi temizledim gördüğünüz gibi. Pırıl pırıl duruyor evim barkım. Yani temizledikten sonra parladı. Daha süpürgem de ortada duruyor canlar. Şöyle görüyorsunuz süpürgemini. Ondan sonracığıma şöyle Kaan'ın odasını temizledim. Zaten boş orası, hiçbir şey yok ama şurada da şöyle mutfağımızı temizledim. Mutfağımızın lambası da geçen gün söylemiştim size. Oradan çatladı patladı, damla damla döküldü. Başka lamba taktık. Şöyle bulaşıklarımı falan yıkadım, yudum her şeylerimi. Diyorum ya bugün temizlik yaptım. Sil süpür işleriyle uğraştım. Şurada da yemeklerimiz var. Dünkü Fatoş'un yaptığı ciğer yemeğimiz hala duruyor. Şu düdüklümüzde de mısırımız var. Dondurucumuzda mısırımız vardı. Onu kullanıyor.
Şöyle işte gördüğünüz gibi her yerimiz tertemiz. Şurada da bir tane kabağımız var. Onu da Rabiş bacım verdiydi. Birini yedik, birisi duruyor. Şöyle bir de dışarıya çıkalım. Dışarıda neler oluyor? Taşını yok mu? Bir de öyle bakalım. Süpürgemi de birazdan toplayacağım. Şu ayakkabılarımı da tekrardan buraya aldım söylediğim gibi. Hayvanlar götürüyor. O yüzden şöyle balkonumuzda neler oluyor? Neler vardı, neler oldu? Şöyle gördüğünüz gibi taşınıyor herhalde biz. Benim haberim yok. Şöyle şu yorgan da bizim yorganımız değil bu. Bunu yazın Dursun ablamın eşi üstüne örtünmüştü. O da katladım duruyordu. Şimdi bunu da çatıya çıkaracak. Buralarımızın malzemeleri hep çatıya çıkacak. Şöyle kasamıza da eşim üstüne oturmamız için çok güzel bir yer yaptı. Eski halı flex vardı evde. Şöyle onu kesmiş. Buraya çivilerine montalattırmış şöyle. Bu hiç çıkmıyor yani şu. Böyle duruyor. Şöyle sökülse bile çıkmıyor. Şurası da ayaklarımız üşümesin diye tekrardan yapmış. Allah razı olsun. Bizi düşünüp yaptığı için. Şöyle ilaç pompalarımız, boş boya kovalarımız. Bunlar hepsi boş canlar.
Ne
Ne yapayım? Sizi çekeceğim. Siz ne yaptınız?
Daha.
Bakıyorum boşaltıyorsunuz her yeri.
Hı?
Merdiveni çıkarmayın Kaan çatıya.
Yo yo, onu balkona şiddet.
He. Merdivenimiz lazım bize çünkü onu çıkartmayın.
Şu çöpü bizim kullandığımız çöp şimdi hangisinde?
Öbürünü kullanıyor da bunun içinin kuvası kırıldı. O yüzden buraya attım.
Bunun içinde plastik olur. Babam sen bunu diyor buradan at diyor.
Bu plastiği.
Bebek arabasını da oraya koy.
Kullanırsa dursun plastik.
Tamam halledelim.
Tut bakayım Kaan.
Şu da Ömer'in arabası, yazın buraya geldikçe kullanıyorduk.
Kaan onu ekleyecek onlar, dur.
Şöyle bir göstereyim
Ha.
Efendim?
size pasaklı halini.
Zaten gitmiyorum ki.
Dur bir geçeyim, dur bir geçeyim, bir geçeyim.
Şunları arka tarafını alacak. Tut bakalım Enes. Geç.
Bakır eşyalarını şu kenara düzün hep alalım.
Bir geçeyim.
Yavaş.
Evet canlar, şöyle gördüğünüz gibi yakacağımız
Şuraya düzün.
Evet.
köşede az kaldı. İnşallah bitiyor.
Baba.
Bura bitti mi,
Baba.
Şu bir kürenin sapı kırılmış onu ne edecek?
temizledim mi burayı. Daha buraya hiçbir şey koymak istemiyorum.
Bir şey olmaz. Sen bunları dışarı koy babam.
Burada yazın ekmek ne yapacağım o yüzden.
Şu malamız. Bu da dursun.
Tandırı ne zaman kazacak?
Tandır kazılı ki şurada var tandırım.
Var da işte hani geri kazacak.
Kazılmayacak annem, üstünde bak şeyler var, pasak var. O pasağı kuruyeyle kazdık mı tabanı torba basılı onun.
Ha.
He, saman torbası dolu.
Yasemin şu ne?
Hangisi?
Bana ne hamur makinesi şey.
O makinem
Sağlam mı?
He.
değil.
Nasıl değil?
Vidası şey evi inmiş ya.
Ha. Bozuk.
Yine de koyun bakalım. Belki bir vida mida ev
Onu
Dur bir dakika ya.
buluruk ona.
çıkartmayalım çatıya. O lazım olur.
He, şey parçalar da o torbanın içinde bu.
Kaan baba şunları sen hep bir araya koyacak oğlum oraya. Bir dakika Yasemin, ne halledeceğim.
Tamam.
Dur pardon.
Şuradaki şu üç torbamızı yakacaklarımızı da kapıya koyun. Bunları da fırına götürelim.
Önümüzdeki hafta içinde çörek yapacağım canlar. O yüzden buralarımız temizliği yok. Şuraya da çıdırgı mıdırgı getirdi eşim. Bunlarsız tutmuyor zobamız. Şöyle gördüğünüz gibi burayı dolduruyor. Şurada fırınımızın kapağı kırılmıştı. Yeniden yaptık bunu.
Tamam şunlar ya.
Bunları da şey koyalım ahıra. Bunları full ahıra koyalım. Ahır boş ya zaten.
Tamam, onları ahırımıza koyun ister.
Şu kürek kimin?
Onlar orada dursa da olur. Onların bir zararı yok ki.
Bir saniye Yasemin. Bu abimin değil mi?
Bu abingilin kuruyor he.
He abi.
Ha şuna bakalım bir.
Onu evlerine korsunuz, onu koyun. O.
İşlemin, Hasan işlemin getirdiği değil mi o?
He he.
Tamam onu da koyalım Enes'im oraya.
He, inşaata götürmüşmüş ya. Onu buraya koydu gitti. Götürme şeyimiz olmadı, imkanımız duruyor burada.
Az önce gittik ahırımıza getir götür.
Şunun üstüne diye mi oğlum? Yavaş iyi mi?
Anahtarları koyup mu geldiniz?
Hı hı.
İyi yapmışsın.
He, e?
Anahtarları koydunuz mu diyor.
He, o şeyle hallettik.
İyi.
He, bu iyi olmuş bak.
O ne?
He, kulağı çınlıyınca Yasin kardeşim yaptırdıydı.
Ama niye kısa takılmış sap? Niye kısa taktırlar ki?
Yasin kendine göre kısa taktı yar.
He?
Yasin kendine göre yaptı yar yazık.
He.
Yavaş.
Valla çok güzel olmuş.
Ver.
Yasin kardeşim de buradan izliyorsa öpüyor onu da.
Bir de buradan şidilecek Yasemin, bu öslenecek biliyor musun?
Allah'ım hakkında hayırlısını versin inşallah.
Enes'im onu iyi yere koy yanına. Yasemin.
Yolculuğa çıktı gitti inşallah sağ salim varır yerine.
Böyle mi kullanılıyor bu?
Hı hı.
He oğlum.
Ayağına ne vurdurun aman diyeyim.
Ayağına vurun baba.
Ona
Bu halde.
He.
tırpan diyorlar kanenes bizim burada.
Ha öyle olacak Kaan.
O tırpan.
Sana onu da öğreteceğim ben, dur.
Buna sağ
Onu bir ayrı koy. Takılmasın.
Şu telizimizi de toplayın oradan, katlayın, çatıya kaldırın onu. Beyaz
Onu da
Onun motorun
telizi.
halledecek Yasemin bir saniye.
üstünü örtüyor ya.
Motorun üstünü örtüyorum da motora yaş geçiriyormuş o.
Halledeceğim onu da.
Hmm.
Motora yaş mı geçiriyor teris?
E?
O ne ya? Motora yaş mı geçiriyor teris?
Hı hı.
He.
Ben de bulaşıklarımızı yıkadım. Evlerimizi temizledim.
Bak boşaldı. Patlatı ne edeceğim?
Sobamızı da yakmadım.
Şu tek mi Kaan, uzun mu ki bu?
Bunun başlıkları yok. Bu uzun.
Tamam oğlum dur bakayım bir dakika.
Bak.
Ne oldu, utandın mı?
<laughs> Geçen bir burada bir kahvaltı hazırladım ya, var ya nasıl utandım. Açık değil mi?
Tam bir yanakla.
Ne konuşacağım şimdi ben?
Ne bileyim.
Senin yaptığın yemekleri çekeyim. Yemek yaptın ya şimdi.
Tamam, fırına sürdüm. Üst derecesine mi koydum ki birazcık daha ortaya mı indirsek ki?
Ne anladın?
Tavuk yaptım işte yengem. Fırında tavuk. Şu şekilde hazırladım. Soğanları da içine tat katsın diye koydum. Çok doğramadım içinde kaybolmasın diye şöyle bütün bütün. Sadece aroma. <laughs> Aroma. Aroma.
Arama.
<laughs> Aroma versin diye kattım.
Anne sen şunun kapağını gördün mü? Makineyi sen boşaltmışsın ya. Şunun kapağını.
Onun kapağını mı yengem?
Siyah böyle şurasında şöyle büyük bir delik olan bir şey.
Gördüm öyle bir şey de ben onu ne yaptım ki? Şuraya mı koyduydum ki? Vallahi ben onu gördüm. Ben boşalttım da yengem. Nereye koyduğumu şu an hatırlayamadım. Ama buralardadır ya. Buralara dizdiydim. Vallahi su içmeyi mi seviyorsun?
Hı.
Burada koymamışsın.
Yayladan alayım.
Dur bir de şuraya bakayım. Akşamki cipsini bitirmedin miydin? Olur.
Daha diğeri de duruyor.
Bulun ya sen onu karnınız.
Yok ya bırak.
Bulaşıklarımızı da şöyle toparlayayım. Zaten çok bir şey yok. Bir leğenli tabak var. Öyle işte. <laughs> Konuş karnınız. Annem temizlik yapmış galiba. Nasıl olmuş evler tertemiz.
O temizlik yaptı, biz de aşağı indik, tandır açacak ya.
He.
Orayı tandır evini temizledik babamla.
Şok oldunuz değil mi bizi görünce?
<laughs>
Bekliyor muydun? <laughs>
Ben beklemiyordum. Reklam gibi olacak da. Yengem bize gelirken iki tane, nereden aldınız siz bunları?
Kupa Japon pazarından aldıydım.
Japon pazarından Aksaray'dan bize iki tane şey almışlar. Kupaydı değil mi? Yanlış söylemeyeyim. Kupa almışlar. Öyle abur cubur yiyecek almışlar. Akşam burada yiyelim içelim diye. Şimdi yemek yapıyoruz. Emine halamgille anneannem gül var. <laughs> Gülme kız. Gülme kız. Gülme gülme. Bardak sallayıp duruyorum, bırakın şunları.
Niye heyecanlanıyorsun? Yanakların kıpkırmızı oldu.
Bilmiyorum. Bura çıktım böyle oluyorum.
Kibarcık seni.
Yok canım, arada kibarlaşıyorum da arada öyle değil.
<laughs>
<laughs>
Bak.
Ne?
Oyunun oynuyor değil.
Bitmedi mi daha?
Orayı yapıyor, ne örtün?
Açtın mı Kaan?
He, o lazım işte.
Aç. Şey yok. İyi konuşuyor Kazım. Bu kaybet yok bak.
Tamam.
Kimi kaybetme diyorsunuz?
O kaybet yok.
He? Bak açtın mı?
Torunlarıma başladı.
Açık. O vallahi videoda açamıyorum.
Sonra Hakan'ıma, Sultan'ıma, Esma Nur'uma, İmmi Gülsüm'üme, akıllı nimetime. Şey kongre başladı.
Halam herkese selamını gönderdi yine.
Gidiyor.
He.
Yenge sen de gözüküyorsun orada.
Vallahi. Diyorum hala melek diyor, halam selam salıyor Sultan. Ben Sultan'ı severim yazık.
Sultan'ı hep severim canım.
Vallahi Sultan'ı cennetim vallahi.
Burada en azından hepinizi çekiyor. Orada tek ben konuşuyorum.
Ha, hadi
Olmuyor ki.
Olsun yengem de
Utandı.
maskara.
konuşur.
Sen de konuş kız.
Sen utanma orada ne oldu? Geçen kahvaltını hazırlamadın.
Yüzlerim kıpkırmızı oldu.
Halam sen de beni aramışsın da şeyi kalkamadım şunu.
Konuşmuşsun güzel güzel. Açamadım de.
Açamadım. Çok merak ettim bir görüm havayı diye.
Kamerayı döndürdüm.
Hala bu sene izine gelecek.
İnce arasa da gördüm.
Dur bakalım.
Bu sene.
Aramadım.
Gelecek ki 6. ayda.
Değil mi?
Yani yazın geleceğim diyor ya.
İnşallah gelecek.
İnşallah.
Allah nasip
Kaybettik onu.
Öte Beytullah
ederse.
Yasin var.
gelmeyecek mi?
Niye la?
Hı.
E?
Beytullah gelmeyecek mi?
Yasin var, nasıl gelecek arkadaşlar?
İsa, İsa.
Yasin'in ne yapacak anne?
Gelecek, gelecek.
Yasin'in evi ayrı yolu sapa.
Evet.
Yasin'in tabi ayrı ev diyecekler ona.
Gelecek. He.
Ayrı ev.
Hayır.
Karşıda ev varmış yine aldıkları ev.
Ev var zaten diyor.
He.
Ev var diyor.
Burada oturacakmış kirada onlar.
İnşallah bir geçse havanın yanına bir geçse.
Benim telefonum nerede? Benim telefonum nerede?
Akşam konuştular da halamını aradık, onda canlı şişseydi halamla da konuşsaydık diye
Yok baba.
He, bir görüm dedim
bayağı bir çabaladı. He.
Ne zaman aldın?
vallahi da.
Bunu çabalı orada öyle.
Bilmiyorum ki hatırlayamadım.
Ondan
He,
Açam,
açamamış.
aradım da halam açmadı dedi.
açamadım bacım.
Ben de telefonu eve koydu gittiyse ulaşamaz
Açamıyorum.
Kalktım koptum döşekten kalktım da koptum yok.
dedim. Ha.
Akşam dört bacı bir konuştular.
Görüntülü aradılar dördü de beni de eklemişler.
Görüntülü çocuklar hepsi bir konuştular.
Görüyor musun? Hmm.
He.
Çocuklar laf dinlemiyor ki Emine, Ayşegül bir de şey Begüş. İlle bize makyaj getir.
Kayranı ye.
Makyaj aman deli oldular. Teyzesi makyaj getirecek onlara hep.
Bana da
Onlar da larmışmış da ben çağırmadım hep bunları.
He.
Muammer Kara'nın telefonu olsa çağırırdı.
Ha, he. Hmm.
He arardı.
Telefonumuz yok anam, telefonumuz yok.
Ben gündüz aç dedim, eniştemin telefonu var böyle.
Telefonsuz kaldık oğlum.
Yasin çıktı.
He, Yasin kullanıyor onu.
Hala babamın kartı bende ya dedi. Aman iyi oldu Yasin dedi.
He, onunki onda. Kullanamam onu.
Şimdi gelirken yayan mı geldiniz?
Ne treni tutacağım.
Ee,
Ha, adam alo şeydiniz ondan sonra işte Kazım bir dakikada gelir alır gelirdi.
Ben anam Kazım
Kazım'dan haberimiz vardı.
Kazım'ın vardığını
buradaydığını.
Ben de alır gelirdim motosikletine.
bil.
Ana yok yok vallahi.
Kazım'ın vardığını bilmiyor ki.
He.
Arasanız da siz.
Koşa koşa geldik.
Bunlar da yeni girdiler işte.
Yo vallahi alır gelirdim ben güzel.
Doğru. Bundan kaçmış ya.
Su bak geldik. Giderken atacaklar.
Giderken beraber gidelim.
He.
Şey ne ettin hala?
İyi bir he.
Motor ne? Motora binme oğlu.
Yo ben üşüyorum motorda.
Soğuk la. Esnaf bugün ben de üşüdüm. Kaan'la
Vallahi.
Bu evde ellerim donuyor şurası.
köye gittik geldik.
Ellerim üşüyor anam, ben de evde iş
Eldiven tak hala eldiven.
Eldiven takmıyor biz
görürken
İp eldiven tak.
de eldiven.
aralığı süpürüyorum, ellerim üşüyor.
Bir de şeye gittim Kazım okula almaya
Niye üşüyor? Kansız da kalıyor yine.
Kaynıyor, kaynıyor.
gittim Kaan'ı donacaktım.
Kan ne var mı bağırmış.
Soğuk, acayip soğuk.
Doktora hekime gitmiyor ki.
Ama motora da iyice değer soğuk.
Normalde şeyi biliyor musun? Hani şöyle şey ettim hava acayip sıcak.
Motora nasıl değiyor?
Ama motora değil mi?
Zamanını boğazım ağrıyordu. Dedim sütte hastalandı herhalde.
Motor acayip değer.
He.
Dün dedim yengesine geldiler. Bir de döşünü meşünü açmış mı motora binmiş ya.
Kim kız? Kim?
Kanka.
Kimin aç?
Öyle
Bak bari.
Şeyle arabayla yakalayamadık.
Çocuklar havada uçtu geldiler.
Aman ya Rabbi ne zaman da geldiniz? Ne zaman da uçtunuz he.
Nasıl geldiniz siz oraya kadar hemen?
Nereye varmış?
Dönüşte dönüşte bir dönüşü var.
Uçtular uçtular.
Uçuna şöyle dönüyor.
İşte kasada kalkmıyor kan allık ya sen de bir de.
Kim sürdü de lan? Fatma.
He.
Motoru Gülaç'tan getiriyorduk ya.
Aman diyeyim anam oğlunuz budunuz kurban. Şu avrat ne koruma motordan kaza etmiş de
Ha.
Bu iyi sürüyor.
kolu kırmış.
Bunda öyle bir şey yok.
Yo hala bunun şoförlüğü iyi. Bu kullanır ya.
Şu havananın kızı.
Ha, ondan haberim yok.
Vavuşun gelini.
Kazımcan'dan yarıştık biz de.
Vavuşun gelini.
Yok kız hiçbir şeysi
He.
Duymadım ki.
yokmuş. Ne yapıyor?
Ne ara varabildin sen oraya
Öyle de ittirmiş
Ölünce
kadar?
abi.
arabasının yanında durmuyor diyor.
Hala daha sen onu diyorsun daha tek tek motorla ikisi davar getirirler diyorlar.
İttiriyor.
Davar ortaya alıyorlar Dalton gibi.
Tek motor ala. Gece de var hastalanmış.
Fatma sürer anam maşallah.
İkimiz gittik.
Sürer sürer o.
Bu motor sürüyor. Aramıza davar koyduk getirdik gel.
Fatma arabayı da sürüyor mu arabayı?
Sürerim hala arabayı da.
Arabayı da sürüyor mu?
Dağdan gelen adam da davar kıvılamış hepsinin cebine dolmuş kıvı.
Çiftlerine dolmuş ne mi?
İyi iyi
Allah Allah.
Yo o şiili şoförlüğü maşallah.
öğrendiniz iyi. Ben de kendi motorumu sürerim canım da hindi soğuk.
Oradan davar Kazım ortalarına koyuyorum ben alıp alıp geliyorlardı.
He. Motoru da iyi sürüyor, arabayı da iyi sürüyor. Bu Aksaray'da biliyorum ben bunu arabayı.
He.
İyi iyi.
Araba
Koyunu
Aksaray'da sürer bu.
şeysi değil.
ortamıza oturtturdu Kazımcan. Aynı insan gibi. Kaan da arkasından koyunun beline sarıldı. Ben de şöyle
Kasamızda yoktu o zaman.
Allah.
kasa yoktu.
Oyuna bir sarılış şeklim var düşecek diye.
Ama arkadaşlar kaldı. Davar görünmüyor.
Karanlıkta gittik getirdik.
Akşamdı daha bir de.
He.
Geceydi kız he.
Hadi be.
Biz de var ikimiz getirdik. Bunlar tek de var getirdiler motorla.
Sen nasıl götürdün kız?
Yine üç kişi bindiydik.
Sen sıkletine mi gittin?
Ben bisikletle gittim, sen beni bisiklet sürerek
Ha.
Ben
He he
geldin.
sobayı kapatayım kızdı.
ikimiz gittik. Kızdınız mı?
He.
Fatoş sen kızdın mı?
Kızdım kızdım anne kapatıyorum.
İyi kızdı gari.
Niye sinirlendin?
Kömür yok ki kapatsana.
Anne bunu neyle kapatacağım ya?
Kapanır ki.
Kapanır. Eline yapma o şeyle demirle şey diyor ya sen.
Kapanır, yakım saatine geri açarım.
Anne o sıcak olur.
Üç kömür olsa iyi olur şöyle.
Ondan sonra alıp geliyorlar davar. Alıp geliyorlar.
5-6 torbanı azar azar atan da.
<laughs> Allah. Ama şey değil biliyor musun? Atan güzel kasıyor. Böyle.
He, kasa iyi olur biraz.
He.
Kömürün kasa iyi olur.
Kömürü de alsak da ben şey kermeyi yakalım da çok bitsin diye ala biraz da. Çok kerme var her tarafta çıkmış. Tandır evin diye bari bitsin.
İşte boyuna kuva değiştireceğim işte.
Değiştiriyor canım. Kuvalar ona ait, bana değil.
<laughs>
Kuvalar ona ait diyor.
Aynen.
4-5 tane değişiyor mala yakıyor güzel.
İyi oldu.
Çıkardım balkona korum ben, o da değişir gelir.
He.
Onun vazifesi de o.
İyi iyi.
Kolaydı. Kermeyi doldurdun getirdin değil mi?
Bunu vazgeçtim.
Bizim kuvayı dolduran da yok.
He.
Bir de yok. Bir elmas kömür çıkardı bilirler.
Heh.
Kuvayla.
Bu aynen mi çıkardı?
Kömür kuvası.
Kömür kovası ya.
Ama şey gibi yanmıyor mu? Kömür gibi yanıyor değil mi?
Hı, iyi yani.
Kömürden iyi yanıyor vallahi.
He.
Kömürden iyi yanıyor.
Bu pek kuva eskidir.
Yo halam eskitme iyisini alıyor soğanın ya.
Suna var ya yakardı, kuyu yakardı, kerme yakardı.
Hadi be. Kuleye öldüm.
Kuva hemen karnından paçavra gidiyor.
Kovanın iyisi var iyisi.
Hı.
O eskitmez.
İyisi iyisi halam bu.
He, ağır
Bize
Şey
olanları var.
bak bu ikinci senesi bak.
kovası var ya.
2 senedir yakıyor bir kovayı.
Doğru. Bunları sobasına hiç bu gürü gürü yandığını görmedim daha hiç.
5 tane alıyor Kazım.
Aynen bu.
Ha?
Bizim zoba şey
Ondan sonra bak eskidi diye attım onları.
Pahalılaştı bence anne.
pahalılaştı bizim zoba.
Kalitesiz olsa esas çürüdür ama.
Niye ki?
İyisini.
Kerme çürüdür de.
He.
İyi zoba değil bizim.
İyi hani 20 liraya var.
Ben bir kere Korkuz'un Şevkayla 100 alacağım burada.
Bir de 50 liraya var.
O zamanlar zoba ucuzdu hala. Şimdiki gibi pahalı değil.
Ondan alıyorum ben. Onda bir sezon bak öbür sene
O zaman öyleydi.
Evet.
yaktıydık.
Şimdi pahalı. Şimdi 2,5-3 milyar herhalde.
Şimdi bak şimdi kadar yaktık. Dün daha bir
Hmm.
Yeni
attım.
Milyar diyor.
Şevka daha doğru onu yakıyor
Ev de acayip ısınıyor ya.
He.
daha.
Vallahi ev acayip ısınıyor.
O da eskimedi ya daha yıllardır.
Eskimedi, hiç eskimedi diyor. He, vallahi yakıyor.
Kim diye?
Ondan sonra ne vardım bilirler.
Korkuz'un Şevka. Ben konuşurum Şevka'yla.
Abiye şu oğlan diyor ya babası.
Daha onu mu yakıyor mu?
Daha iyi çalıştım.
Nerede benim Şevkat
Hadi.
Onun da acayip faydası var biliyor musun?
burada mı?
Ev atmanın.
Olur. Bu da sıcağı salmıyor ya.
Orada.
Bak 1,5 sene oldu daha çatlama bile olmamış.
Şehrine gider mi?
He.
Kare alçıyla yapsa çatlardı o
Bir gitmedi dedi
Ben
şimdi.
şey.
senin amacın ne?
İşte şey de yok Kazım.
Komşusu.
Amcan orada çıtır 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 diyor.
Bilal ağanın karısı var ya.
İşte o alçı olduğundan dolayı.
He açıyor.
Alçı bırakıyor ya.
He.
Kalekim o bayağı en kötü 3-4 sene daha gider.
Kim gitti sen gördün mü sultanımızda?
Daha fazla da gider.
Hatta şöyle de açmış.
He.
Çoğu yerini işte aşağı.
He.
Naile mi?
O da nereden biliyor Kazım?
He, aynen.
Sıcağı yiyor ya.
Ne bu?
Ondan atıyor.
Atar.
Anne teyzem ne yapmış? Rabia teyzem gitmiş mi hastaneye?
Gitti bir de şey sonucunu alamamış. Doktor yormuşmuş.
Hmm.
Ayın 4'ünde randevular açılıyormuş. Bir daha randevu alacakmış.
Hmm.
Ultrasyona girmiş de sonucunda doktora gönderdim demiş. Ultrasyondan sonra.
E doktora gidip 5 dakika gireydi içeri.
İşte sıra yoğmuş.
Sıraya gerek yok ki sonuç almaya geldim deyip girerdin içeri.
Yo annem sonuca da sıra alıyor.
Sonucu da sıra alıyorsun Kazımcan.
Rica ettim çabaladım mı şey
Her şeye sıra alıyorlar.
Şimdi sıra alıyorsun yo
yaptım mı?
Ama başka
annem vermiyorlar
Her şeye sıra var.
Sonuca da sıra alıyorsun.
vermiyorlar.
Bilmiyorlar.
Onun için ne yapacak? Bir daha gidecek.
Hmm.
Ona bir daha gidecek.
Biz görmedin mi gittiğimizde nasıl uğraştık sıra almaya?
Ha.
3-4 kere uğraştık.
He.
Allah Allah.
İnce öyle. Eskiden öyle değildi. Sıra almadan giriyordum da şimdi sıra alıyorum mecburen.
Her şeye randevu alıyormuş.
Yasemin Gülzar'ın unutmuş açmış şeyimiz.
He açık. Temiz aramayı unutmuş.
Arap Hangi bilen ya benim gibi aynı.
Bir yeğenini hatırlayacağım da.
Aman.
Sen yeğen çok sende.
Ayşe diyormuş ya.
Ben <laughs> de ne diyecek diyorum. Gülzar anasını unutmuşlar.
Bize dirmi?
He, Ayşe ablama da yine de.
Ayşe'ye de diyor.
Öyle mi diyormuş?
He.
He.
He bize hiç dirmi diyor.
Ayşe abla var, Elmas abla var, Havana var.
Ayşe'ye, Elmas'a, Havana yeğenime hepsine.
Hepsini.
He.
Vallahi ben hepsini bir tutarım.
Bütün
Eğer yağ
Yılmaz abi var.
yeğenlerim.
yakıyorsam ne olur bak.
Ercan abi var, Yılmaz abi var.
Hepsine, hepsine
Oğlum.
Bütün yeğenlerim de, bütün yeğenlerim.
yeğenlerim benim. Hele Gülzar anam da sonradan buldu.
Hepsini üstüne alının de.
Miraç'a, Miraç'ıma gözlerimden öperim.
Hepiniz üstünüze alının de diyorum. Tek tek demeyle bitmez çünkü.
Keşke şuraya bir açsa da bir
He, bütün diyeceğim.
Değil mi?
görsek.
Bütün yeğenlerime diyeceğim yine.
Yasemin şey Gülzar ana bir açsa da Miraç Mira'yı görsek.
Buyur açımda.
Görürüm ya kız.
Aramıyor mu seni?
<laughs> Onu düşünüyormuş demek ki.
Tabii herhalde.
Gülzar anamı unuttum anam ben diyor. <laughs> Vallahi.
Güllü teyze mi anne o da?
He, o da gülüyor.
<laughs>
Bugün buldular ne kaç senede.
He canım, çok şükür yine de buldu hala. Hiç bulamayanlar da var, olmayan da var.
Saçını bir yoluyorlar Gülzar ananı öyle tutuyorlar arkaya çekiyorlar.
Hiç bulamayanlar da olur.
Ah.
Ha, Mesbaları diyor, bari o da oradan geliyor beni diyor.
Ya.
Ama nasıl ilerle maşallah ikisi de.
Güzel maşallah.
He.
Adam sever.
İkisi de oynuyorlar kızım
Nasıl iyi olmuşlar maşallah, pek iyi
He.
Şimdi
ortada.
olmuşlar.
yürüdüler gayrı bu. Senin gördüğünden küçüklerdi.
Görüyorlar gayrı, görüyorlar.
He.
Ahmet etti mi senin orada? Şunun birinde bana verdi ben büyüdüm diye götür diyor onları.
<laughs>
Kızını nasıl iyi gülüyor maşallah.
He.
Şimdi daha iyi olmuşlar.
He.
Güllüye kalsa götürdü.
Kızı da oğlu da iyi büyümüşler maşallah, iyi olmuşlar.
Allah'ım zarar ziyan vermesin kurban olduğum Allah.
Allah olmayanlara herkese versin kurban
Amin.
He.
olduğum Allah.
Amin.
Cümlemize versin kurban olduğum Allah.
Kurban olduğum Allah herkese nasip etsin.
Bizim Murat'ın da 4 tane. Murat avdır o. Hasret çalışır, Murat avdır.
Niye?
Karısı çalışır, çocuklara Murat bakar. Hem de evde çalışır.
Kendi çalışmaz mı?
Hı?
Murat çalışmaz mı?
Çalışır.
Murat da öyle işçi değil de masa başında çalışıyor bilgisayarına.
He.
İşçi, işçi o.
Onda çalışır işte. He, hiç o.
Evinde işleri çalışır o, evinde.
Okudu.
İşte okuduğu için evde masa başında çalışıyor.
Dün İmine bir şişeye koyuyor ya.
He.
Ondan sonra mutfağa gidip geliyor. Bana bir kahve yap geliyor. Anam nasıl uzak gittim kızım. Seni bir özledim diyor alıyor. Bir kahve yapmaya ne ki özlenmiş.
Yo yo ilgilenememiş bir gün önce öyle diyor.
He. Aman kızım bir özledim.
Pek kadın olmuş maşallah.
Mutfağa gitmiş gelmiş.
Bir de bizi gösterin hani anam iş göremiyor biz.
Göz değil, göz değil.
Ah.
Allah Allah.
Kime?
Yine kızına?
Torunuma
Yok halam niye göz değişi?
Diyemedim.
ne göz de.
Göstereyim ben anne.
Zeynep Nisa.
Göster.
Bir
He.
Biz almadık ki.
sürü attım derin dondurucuya yıkadım.
Şöyle Fatoş döktürdü yine, ellerine sağlık.
1 kilo da ben pişirdim böyle tava.
Dünkü ciğerimizi de ısıtmış.
4 kilo alaydın.
Nasıl güzel görünüyor ciğer pırıl pırıl bir hale.
3 kilo aldım. 3 kilo aldım daha.
4 kilo alsa aldı.
Sumaklı soğan yaptık. Turşu.
Daha vardır Gülhan'ın elinde de.
Et.
5-6 kilo alıyorlarmış.
Anam adam 4 kilo alırlar bunlar dolaba.
Ben bir şey derin dondurucuda durur sevmiyorum.
Gördün mü niye nasıl oynanmış?
Yok halam yok.
Tadı bozulur bu ıslak balığın dondurucuda
Bozuluyor mu?
Eski şey gibi olmaz.
çok durunca. He.
Benim kilim seninkinden fazla bak.
Bu yıl getirdiği gibi olmaz o.
Bak kulalığını 6 kilo almış.
2 kilo.
O boğazı makbule.
Dondurucuya atacak işte.
Almış almış 6 kilo.
Hamile 3 kilo aldı, 3 kilo.
Yani bunu içtim mi, onu da şey ettim mi, bunun ikisini saklarım ben.
Saklayacak baban şunları.
Birini çıkarırım.
Bardağını şöyle göster hele.
Biriyle içerim, biriyle de sonra içerim.
İbocan şöyle.
Yo, biri benim biri senin.
Bardağını şöyle.
Niye?
Biri benim biri senin.
Kupam bunların adı Fatoş.
Hı hı.
Kupalı.
Bak şu abimin
İyi tutasın
Şöyle büyük büyük kupa
şey benim.
oğlum.
bardaklardan
O da senin.
Ne iyi tutasın.
almış gelmiş Fatoş babasına. Bir tanesi de orada.
Su içilir.
İki tane almış. Biri Kazımcan'a, biri ona.
Bir tanesi de burada.
O geldikçe ikisi içeceklermiş bununla.
Hı.
Ben ikisine de adımı yazar saklarım ben.
Ah, daha adını yazacağım.
He.
Şöyle halam de oralet yaptı geldi.
Alanda karışmam ka.
Fatoş içiyorlar,
Ben diyeyim sana ikisinin adını
Öyle.
ellerine sağlık.
yazarım ben.
Öyle.
Oralet. Annem de kahve istedi. Anne niye kahve aldın sen?
Ne bileyim.
Ah.
<laughs> Gidelim. Bu da gelecekten başı bulandı.
Acı mı kahve? Değil mi?
Acı kahve.
Kahve acı olur, onun süt tozu yok annem.
He.
Sen de oralet isteydin. Yapım gelin mi sana oralet?
Yok.
İster ne var acayip pişman oldu şimdi.
Bence de. Oralet.
Yo, süt olur ya süt.
Vereyim değil mi?
Yok yok.
Süt tozu yok işte anne.
Kaynanam benim gibi sert kahve içer.
Bir bakın, bir bakın, bir bakın.
İç iç.
Kullanmıyor ki süt tozunu.
Kardeş niye fotoğrafını çektin?
Dur kız, dur.
Hı?
Uçağa kaçıranın, uçağa
Kardeş niye fotoğrafını çektin?
Sen fotoğraf çekiyorsun.
kaçıranın oğlu.
Aa şu abimin fotoğrafı.
Uçağa kaçıranın annesi. Uçağa kaçıranın annesi.
Bakacağım.
Tamam.
Bak hemen iyi çıktın mı oğlum?
Acı olursa şit de oralet getiririm sana da.
Ne?
İyi çıktın mı?
Ana.
Bakın hele.
Dur dur.
Baba. Şey varım, sol gözüm görmüyor.
Aa, abim çıkmamış. Nasıl sileceğim ben bunu?
Kime attın da?
Ne? Dur. Bir daha çekeceğim. Bekle lan. Çektim. Bak.
Oğlum iyi bir poz vermemi beklemiyor ki sen benim.
İyi bir poz ver de öyle
Poz bir hadi.
Sen boş ver pozu ya.
çeksin. Kazım Uğur'un çekiyor ya seni, öyle daha iyi tutuyor sanki, resmi yakalıyor.
Yo yo.
Kime atıyorsun hani?
Bilmiyorum kim attığını.
Instagram'dan birine gönderiyor.
Kime gönderiyor onu?
Yok. Atıyor mu la?
Dayımla konuşuyorum.
Dayı?
Kim kim var orada Yasin dayı.
Yasin dayı mı?
Ha.
He.
Kim kim var dedi de.
Hı.
He.
Ha.
Oğlum ismini söylesen yeter, kanıta gerek yok ki.
Ana.
He.
Anneannem de burada de.
Hadi yarın.
He oğlum.
Annem halam burada diyor.
Ha bak açtı.
Annem var, halam vardı. Ha.
Ne yapayım dayı? Oturuyorum öyle. Sen ne yapıyorsun?
Babam sigaraya gidiyor kız.
Sesini.
Sigaraya mı gidiyorsun baba?
Karnı niye beni gösteriyor?
Yok
Çocuğu niye
Yok da seni göstermiyorum.
dışarı çıkacağım.
Dayımı alıyorum.
çağırmıyorsun ya?
Beni niye çağırma oğlum?
Kime atıyorsun lan?
Bak bak bak.
Dayına mı?
Ne?
Aman spa.
He? Ne yapıyorsun? Vardın mı diye yazdın mı?
Video şu an açıyor.
Görüyor musun?
Onu kim görecek Kazım?
Havalandan aman uçağını kaçırma Yasin. Uyuma.
Uçağı dedim kaçırma bu sefer.
Aman oğlum.
Yine oraya varana kadar ruhu.